Acaba üniversite sınav sistemi değişecek mi veya herhangi bir farklılık olacak mı biz sınava girdiğimizde? Olabilir arkadaşlar, olabilir. Bunun için bundan önceki dönemlere bir bakmamız lazım. Ben Kerem Taşkıran, yirmi beş yıllık matematik öğretmeniyim. Gelin beraber bundan önceki durumlara ve bundan sonra olabilecek durumlara birlikte bir göz atalım. Arkadaşlar bin dokuz yüz yetmiş dört ile bin dokuz yüz seksen arasında Ü S S diye bir sınav sistemi konuldu. Merkezi sınav sistemi olarak ilk olarak Ü S S. Tabii ki o zamanlar öğrenciler yoktu, öğrenciler vardı ama bu üniversite sınav sistemi diye Ü S S şeklinde konuldu. Ondan önce ne vardı derseniz, ondan önce bin dokuz yüz altmışlı yıllardan itibaren üniversite sınavı var. altmış dört falan galiba. Ama o dönemlerde her üniversite kendi sınavını yapıyor. Öğrenci işte çantasını hazırlıyor, valizini hazırlıyor. Çok fazla da üniversite olmadığı için hangi üniversitelere gidecekse, e, girmek istiyorsa o üniversitelerin kendi hazırladığı sınavlara giriyor. Ama bir bakmışlar daha sonradan üniversite sayısı gitgide artmaya başlıyor. İşte Erzurum'da açılıyor, Karadeniz'de üniversiteler var. O zaman turistik geziye çıkmanız lazım değil mi? Elinize çantalarınızı alacaksınız. Eğer otuz tercih yapıyorsan otuz farklı ile gideceksin. Hadi bazıları aynı illerde olduğunu düşün. on beş farklı ile gideceksin. Esasında ülke içi turizmin, e, katkılı sunmak adına güzel bir şey olabilir ama yani sizin açınızdan güzel bir şey olmaz diye düşünüyorum. İşte yetkililer de böyle düşünmüşler ki bin dokuz yüz yetmiş dört yılında üniversite sınav sistemi koymuşlar. Burada matematik var, tek oturumlu arkadaşlar, fen var, sosyal var. Genel yetenek diye bir sınav var. O dönemlerde belki görmüşsünüzdür, bilmiyorum, eski kitaplarda böyle sararmış kitaplarda işte şekiller, şu anki YÖS sınavının sorularına hiç baktıysanız orada I Q diye bir sınav var. O tarz sorular var arkadaşlar, böyle şifreler falan filan. bin dokuz yüz seksen birde üniversite sınav sistemi iki aşamalı olarak değiştiriliyor şu anda olduğu gibi. O zamanki sınav sisteminin ismi Ö S S ve Ö Y S. Bu seksen birden doksan sekize kadar sürüyor. doksan sekiz yılına kadar süren bu sisteme ben girdim. Yani benim girdiğim sınav sistemi bu. Arkadaşlar bu sınav sistemi aynen şu an olduğu gibiydi. Sadece tek fark o dönemlerde ilk sınav işte Şubat, Mart gibi yapılıyordu. İkinci sınavda Haziran gibi yapılıyordu. Ve ilk sınavda yüz beş barajını geçemeyenler, o zamanki puanlama sistemi tabii farklıydı. yüz beş barajını geçemeyenler ikinci sınava giremiyordu. Sadece iki yıllık sınav tercih haklarını kullanıyorlardı. Yine ilk bölüm böyle daha temel konulardan oluşuyordu. İkinci bölümse alan konularından oluşuyordu. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında üniversite sınavı Yine değiştirildi ve tek basamağa indirildi. O dönemlerde inanmazsınız sadece şu anki T Y T gibi, gibi bir sınav yapılmaya başlandı. Alan konularının tamamı kaldırıldı. Çok iyi hatırlıyorum, o dönemlerde iktidarda Tansu Çiller vardı ve e, dershanelere olan dedi ilgiyi bitireceğiz. Öğrenciler dershanelere, kurslara, özel derslere gitmeden üniversiteyi kazanacaklar. E nasıl olacak? Biz sadece birinci sınavı yapacağız. E buradaki konular da çok kolay. Sizlerin herhangi bir dershaneye gitmeden üniversiteye girmeye gibi bir şansınız olacak. O çok güzel dedik. Ve e, hatta ben o sene üniversite sınavına girecektim. E, dediler ki üniversite sınavı kaldırılıyor. İşte meğersem uzaktan eğitim konuluyormuş bu açık öğretimler falan. Allah'tan inanmadık o durumlara. Ben şöyle anlatayım. O dönemlerde hani bu sadece tek sınav ve ilk sınav yapıldığı dönemde işte sadece problemler, e, sayılar, üslü sayılar, köklü sayılar, permütasyon, kombinasyon falan soruluyordu. Trigonometri yok, ikinci derece denklem yok, diziler yok, logaritma yok. Aklınıza gelebilecek matematik ikideki hiçbir konu yok. Bu diğer branşlar için de böyle. Zannedersiniz ki o, o zaman kimse kursa falan gitmez değil mi? Ama öyle olmadı işte. Çanakkale'de iki tane dershane varken ben Çanakkale'de yaşıyorum. Bu sınav sisteminden önce bu sınav sistemiyle beraber dershane sayısı sekize çıktı. Neden öyle oldu? Çünkü artık çok minik puanlar bile öğrencilerin girdikleri bölümleri değiştirmeye başladı. sıfır nokta iki puanla çok iyi bir yere giriyorsunuz. sıfır nokta iki puan düşünce çok daha kötü bir yere giriyorsunuz. Puanlar iyice birbirlerine yaklaştığı için ölçülemez vaziyete geldiler. Bunun bir başka sonucu da türev integral falan anlatılmadığı için üniversiteler isyanları oynamaya başladı. Dediler ki o zaman biz de kendimize ait yeni bir eğitim programı koyalım, hazırlık programı koyalım. Bu gelen öğrenciler matematik doğru dürüst bilmiyor, fen bilmiyor, yani hiçbir şey bilmiyor. Dolayısıyla iki bin on yılına gelindiğinde bu sınav sistemi de değiştirildi. Tekrar e, birkaç aşamalı sınava geçildi. E, bu Y G S ve L Y S. Y G S yine ilk basamak. Onda bir farklılık yok ama L Y S'de matematik ayrı bir sınav, geometri ayrı bir sınav. Bunlar üst üste yapılıyordu. Önce matematik kitapçığı veriliyor, sonra geometri kitapçığı veriliyor. Ertesi gün zannedersem fen sınavı yapılıyor sayısaldan girenlere. Eşit ağırlıktan girenlere Türkçe sınavı yapılıyor. Ertesi hafta, bir hafta sonra sosyal sınavı yapılıyor. İşte fen sınavı yapılıyor. Fen sınavında biyoloji, kimya, e, fizik kitapçıkları ayrı ayrı soruluyor. İşte e, aynı şekilde e, edebiyat ve sosyal ayrı bir kitapçık. Bu şekilde çok ayrıntılı bir sınav sistemiydi. Bence bu sınav sistemi iyiydi. Mesela matematikten elli matematik, otuz geometri sorusu soruluyordu.
Bu sayede her konuda çok kolay ve çok zor sorular yer alıyordu arkadaşlar. Örneğin siz trigonometri işliyorsunuz. E, sekiz dokuz tane soru soruluyor. Bunun en az beş tanesi orta ve kolay düzeyde oluyor. Logaritmadan beş soru soruluyor. En az üç tanesi orta ve kolay düzeyde oluyor. Dolayısıyla her aşamadaki öğrencinin kolay, düşük seviye, orta seviye, üst seviye öğrencinin yapabileceği sorular olduğu için çok rahat bir şekilde güzel bir ölçüm yapılıyordu. Ve bu sınav sisteminin sonlarına doğru da arkadaşlar e, açık uçlu sorular sorulmaya başladı. Açık uçlu derken ne demek istiyorum? Seçeneği olmayan. Soru soruluyor, seçenek yok altında. Peki ne yapıyoruz? Orada bir kodlama hanesi var. Sorunun sonucunu yazıyoruz sayı olarak. bir, yedi, üç, beş gibi. Yani işleme puan verilmiyor ama seçenek yok. Siz sadece sonucu yazıyorsunuz. Bu tarz sorular denenmeye başlamıştı. Daha sonra iki bin yirmiye gelindiğinde sınav sistemi bir kez daha değiştirildi. Dolayısıyla bu iki bin yirmideki sınavda da T Y T ve A Y T oldu bildiğiniz gibi. T Y T'de de hatta ilk başta dediler ki sadece matematik ve Türkçe olacak. Sonra gelen tepkiler üzerine bunu değiştirdiler. Çünkü neden? Tarih sorulacak, fen sorulacak. İşte, e, bunlara karşı bir tepki oluştu. E, bunun üzerine tekrar o branşları da koydular ve bu sınav sistemi iki bin yirmiden günümüze kadar geldi. E şimdi iki bin yirmi beş sınavına gireceğiz. E, dikkat ederseniz iki bin, bin dokuz yüz doksan dokuz ile iki bin on arası bir on yıl geçmiş. Diğerinde sekiz yıl geçmiş. Ortalama en dar dönemli olan yetmiş dört seksen altı yıl geçmiş. E, en erken altı, en geç on yılda bir sınav sistemi değiştirildiğine göre yine değişmesi muhtemel midir? Muhtemeldir. Ama zannedersem bu yıl değil. Bundan birkaç yıl sonra sınav sistemi değişebilir. Ama bu senede değişirse buna da hiçbir şey diyemeyiz. Şunu söyleyelim, sınav sistemi ne olursa olsun önemli olan burada bizim çalışmalarımız. Biz çalıştığımız müddetçe her türlü senaryoya hazırlıklı olmalıyız. Yani sınav sistemi değiştiğinde de ters köşede kalmamalıyız. Bazen ne diyor öğrenciler? Artık bu tarz sorular sorulmuyor ki yeni nesil sorular soruluyor. Ya bir günde sınav sistemi değişir de komple eski nesil soru sorulursa? Kaldı ki konular yeni nesil sorularla değil, kazanım temelli klasik sorularla öğrenilir. Daha sonradan yeni nesil sorulara geçilir. Örneğin TEOG'dan L G S'ye hatırlıyorsanız bir sınav sisteminde değişiklik olmuştu liselere giriş sınavında. Ve o sınav sistemine girenler bir anda TEOG'dan L G S'ye girdiklerinde neye uğradıklarını şaşırdılar. Çünkü bir anda yeni nesil sorularla karşılaştılar. Ve bu aniden oldu. Kimse de demedi ki sizin soru sisteminiz komple değişecek.
Veya T Y T'nin ilk uygulandığı sene Y G S'den T Y T'ye geçen kitle bir baktı yeni nesil sorularla karşılaştı. Soru tarzı bir anda değişti ve bunu sınava girdiklerinde fark ettiler. Arkadaşlar her an her şey olabilir. Bakın pandemi döneminde biliyorsunuz bazı konular kaldırıldı üniversite sınavında. Bu sene geçtiğimiz sene olduğu gibi, iki bin yirmi üçte olduğu gibi orada da deprem sebebiyle bazı konular çıkmamıştı. Pandemide de türev, integral gibi bazı konular sınav sisteminde çıkmadı. Ve o pandemi yılında pandemi sebebiyle dediler ki üniversite sınavını Haziran'da değil bir ay sonra yapacağız. Ee, öğrenciler tekrar ona göre şekil aldılar. Çalışmalarını ona göre şekillendirdiler, şekillendirdiler. Ee, çalışma takvimlerini ona göre ayarladılar. Sonradan bir anda belli bir süre sonra dediler ki hayır gerek kalmadı, sınavı tekrar bir ay geri alıyoruz. Hadi sınavın bir ay ileri alınması normal de bir ay geri alınınca tabii yine herkes ters köşede kaldı. Benim söylemek istediğim, ters köşede kalmamak için her türlü sınav sistemine hazırlıklı olun. Her türlü değişikliğe hazırlıklı olun. Her an her şey değişebilecekmiş gibi bütün konulara güzel bir şekilde çalışın. Değişik kaynaklardan değişik soru tipleri çözerek çalışın. Peki benim görüşüm nedir derseniz, ben bu sene sınav sisteminde çok değişiklik olmayacağını, ana hatların aynı kalacağını, fakat giriş şartlarında belki düzenlemeler olabileceğini düşünüyorum. Biliyorsunuz Akademik Link kanalındaki, YouTube kanalındaki bir profesör hocamız denemek için üniversite sınavına girdi. Evet, sosyalden netleri var ama sadece beş matematik neti ve eksi bir buçuk fizik netiyle, e, fizik bölümüne girdiğini söyledi. Yani fizikten neredeyse, e, neredeyse değil, evet hiç net yapmadan ve matematikten de sadece beş net yaparak fizik bölümüne girdi. Fizikçi olacak yani ve Fen Edebiyat Fakültesi fizik bölümüne girdi. Ana bilim dalları fizik, kimya, matematik akademisyen yetiştirmek için arkadaşlar. Hiç fizik bilmeden fizik bölümüne girip akademisyen yetiştirilebilen bir sınav sistemindeki açık ortaya çıktı. Bence ÖSYM buna bir el atacaktır. Dolayısıyla netlerin hesaplanmasında, puan sisteminin hesaplanmasında değişiklikler olabilir. Onun dışında çok fazla bir değişiklik esasında beklemiyorum ama dediğim gibi siz yine de her türlü olasılığa hazır olun. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.